YouTube kanalıma ve Instagram'a Bilince Kimler Davetkâr programıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Nihal Coşkun. O coşkulu, neşeli kahkahasıyla Access Consciousness ile ilgili sorularımız var. Bunları konuşacağız. Bakalım bugünkünün hediyeleri, sürprizleri neler yaratır, kimlere nasıl katkı olur. Herkese hoş geldiniz diyorum. Hemen davet ediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, merhabalar.
Evet,
<laughs>
merhaba, nasılsın?
Muhteşemim. Seni gördüm, daha muhteşem de oldum. Bundan daha iyi nasıl olur?
Harika.
Evet, coşkulu Nihal'i, Nihal Coşkun'u karşımızda görüyoruz. Tanıyanlar zaten biliyor onun kahkahasını, neşesini. Tanımayanlar da bugün tanıyacaklar. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Nihal'cim, hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk.
Bilince Kimler Davetkâr'a beni onur ettin.
Çok teşekkür ederim nezaketin için, davetin için. Ben teşekkür ederim.
Bundan daha iyi nasıl olur? Bizim sorumuz var sana Access Consciousness'la ilgili. İlk Access Consciousness'a nasıl girdin? Yani bars mı aldın, seans mı aldın? Seni oraya iten neydi?
O gidiş öyle <laughs> bütün kadınların giriş sebebi diyebilirim neredeyse.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
Ne sebebi?
Bütün kadınların giriş sebebi neredeyse. Yani
Giriş sebebi.
herhalde bundan bir 8-9 yıl önce kadardı Access Consciousness'la tanıştığımda. Evliydim. Eşim beni aldatıyordu. Hani kendini ol dünyayı değiştir kafası değil de birilerini nasıl değiştiririm kafasındaydım. <laughs> O zamanlar. Tırnak içinde.
Öyle diyorum.
Çok gerçekten hayatım bana hizmet etmediği, çok depresif olduğum, hayattan hiç tad almadığım, takıntılı bir dönemimdi. En kötü dönemim.
Ama şey de olabilir. Yani şey dediniz ya, kendin ol değil de başkasının değiştir. Bir de kendin olup da dünyayı değiştirme modu da var. Şimdi değil mi?
Kesinlikle.
Yani kendi olanlar onu yapabilir.
O zaman vardı. Ama sonradan anladık ki sen değiş, değişiyorsa değişir, değişmiyorsa yol devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, birini değiştirmek için değişim enerjisi ol.
Seçim kesinlikle. Öyle bir bar seansı aldım ben önce.
Yani.
Sadece bir bar seansı aldım.
Oh ne güzel keyfini.
Bundan daha iyi nasıl olur? Aradan bir ay geçti. Sanki bir şey değişti gibi de değişmedi gibi de.
Her şey aynı. Adam beni aldatmaya devam ediyor ama benim umurumda değil.
Oo süper. Bir şey değil, boşalmış bir şeyler. Tutunduğun yer gitmiş.
Erkeklere karşı, ilişkiye karşı, evliliğe karşı, hatta kendime karşı bakış açım değişmeye başladı ama onun idrakinde değilim o zamanlar daha. Dedim ben daha alayım dedim iyisi mi?
Evet. İkisini de görüyoruz değil mi? Yani onu da görüyoruz, onu da görüyoruz. Aslında gitti gibi geliyor ama var. Ama niye seçim onu ya falan şimdi. <laughs>
Aynen öyle. Hani önce kendimizi koymaya başlıyoruz. Hani bir numara biz oluyoruz. Onlara bir koyup arkasından gitmiyoruz.
Bir yerde gördüm. Kimi %51 yaptığında kendini %49 yaptın gibi.
Aynen.
Çok hoşuma gitti. Evet.
Kesinlikle. Sonra ben bir seans daha alayım bakayım ne oluyor dedim. Hani anlamaya çalışıyorum. Bir taraftan hiç anlamadığım bir sistem. Çünkü aslında bankacıyım. 20 yıl bankacılık yaptım. Çok matematiksel ve mantıksal bir hayatım varken hani anlamaya çalışıyorum ne oluyor diye aslında. Sonra o zaman hocam dedi ki siz dedi eğitime gelin. Sizin işiniz seanslık değil belli. Tamam dedim. Bilmeden o eğitime de girdim. Hiçbir şeyin farkında olmadan, bilmeden. Ondan sonra ne olduğunu anlamaya başladım. Ve sadece arkasından da böyle bir 10 gün arayla bir facelift eğitimi aldım. Oradaki değişim şahaneydi. Facelift hani kozmik botoks sadece yüzümüzü etkileyen gibi görse de olsa da aslında tüm bedenimizi enterese eden şahane bir beden farkındalığı prosesi gerçekten. Ve ben o iki prosesle bir yıl boyunca kendime sürekli seans yaptım. Hem facelift bars arkadaşlarıma yaptım.
Oh süper.
Ve o bir yılda değişimim inanılmazdı. 28 kilo verdim.
Aa, bundan daha iyi nasıl olur?
Kesinlikle deli gibi bir hani özgüven geldi. Aslında özgüven gelmedi. Gücümü görmeye başladım. O kudretimi, o özgüven sonradan gelmiyor çünkü.
Hadi.
<laughs>
Ay canım benim muhteşem olmuş gerçekten.
Ondan sonra yol beni buraya getirdi. Artık ben de gerçekten gönülden önce kendi yolumda sonra da seçenlere ışık olmak, ilham olmak adına bilinç yolcusuyum diyebilirim.
Ah bundan daha iyi nasıl olur? O Facebook deyince hemen karnımın içine çekilişi geliyor aklıma da.
Söylediğim
Tam da sen kilo verdim dedim, evet.
okuyarak bir değişim anlatılır ya. Yani birileri hayatı değişmiştir. Kitaptan okursun. İşte şunu şunu yap. Hayat bak bunda böyle. Yani onu o kadar aşkla anlatabiliyorum ki çünkü kendi hayatımı o kadar kolaylıkla ve keyifle değiştirdim ki hani kitaptan okuyarak değil, ikisi bir. Bilgi ve deneyimle yaşayarak.
İşte zaten programımı yapmamın amacı bu. Yani Access Bars kolaylaştırıcı ve eğitmenleri diyorum. İkisini aynı anda kullanıyorum ki kolaylaştırıcıyı anlamayanlar için.
Hı hı.
Oradaki bizim ilk adımımız, hani Günay'ı biliyorlar. Günay'ın etrafında bilenler var. Ben de herkesi toplamaya <laughs>
Bundan daha iyi olur. Harika bir iş yapıyorsun gerçekten.
yani topluyorum.
Harikasın.
Tanıdıklarım var, tanımadıklarım da çıkıyor artık, çoğaldı. Olsun. Zaten aynı enerjide olduğumuz için, konu da aynı olduğu için kolaylıkla oluyor.
Kesinlikle.
Muhteşem olmuş sana yani facelift dedin de karnım içine çekildi. Hep aklıma o gelir. Her facelift konusu açılınca aklıma da o geliyor. Senin de 25 kilo gitmiş. Oh muazzam, burada duyur. Facelift'te zaten 28 tane yaklaşık enerji var.
Tabii.
Yani o enerjide işte beden prosesleri zaten molekülleri çok güzel değiştirip dönüşüyor. Bağırsak kafayı değiştiriyor. <laughs> Zihni temizle. Zihin detoksuyla beden detoksu olmuş. <laughs>
Bedenimizi yaratıyoruz. Aslında bedenimizde tek bir molekül, tek bir hücredeki %1 değişim bile realitemize çok büyük bir değişim olarak yansıyor. Ve bunu alıp kabul ettiğimizde çığ gibi büyüyor bu muhteşem. Ya bu mucize değil de ne?
Ben Bars'ı başkaları için aldım. Çünkü kendim vardı çok alanımda. Herkes de bunu görüyordu. Olduğum neşe, olduğum her yerde oynayabilirim. Olduğum hiç ne derlerse desinler. Yani umursamaz da değil.
Ay oynamak.
<laughs> Dedim bugün nasıl eğlenceli program olacak. <laughs> Müzik çalsa da oynasak gibi. Öyle bir yapım var. Onların farkındalığının da olmadığını fark ediyordum. Giyim tarzım olsun, hareketlerim olsun, tavırlar, mimiklerim, çok böyle hızlı bir şeylerim olsun. Kimi bir sanatçıya benzetir, kimisi deli dolu der, böyle deseler de ben dedim ki insanlar neden böyle geliyorlar? Ben de senin gibiyim ha, ben de senin gibiyim. Burada da olsun, yok burada olmam. O zaman kendin olmamışsın diyordum.
Ya yargıdan kork.
Ama facelift'i kendim için aldım. Yani hani oradaki seansı alınca ben wow bu ne falan birçok programımda da anlatmışımdır bunu, çok detaya da girmeyeyim. Yani şaşırdım ya, bunu az anlatıyorlar, böyle olmaz bu, böyle olmaz. Çünkü estetisyen olunca hani bakımı falan biliyorum. Kozmik botoks da deyince botoks botoks olarak bakın değilmiş. Yani facelift ve
Evet, 47 yaşındayım Günaycığım. Ben çok fazla travmayı sevmem yüzümde, iğneydi, enjeksiyonu sevmem.
ben de hoşuma gitmez.
Facelift'te çok şükür hani karşı mıyım? Hayır değilim. Tabii ki istersem yaparım, yaptırırım.
Değil, evet.
Ama ihtiyaç duymadım. Çok şükür kilomu da verdim, sarkmadım da. Yüzüm de valla beğeniyorum. Gayet güzel yani. Bundan daha iyi nasıl olur?
En güzel botoks neşe.
En güzel.
Gençlik aşısı neşe.
Aman sonra gülme diyorlar botoks yapınca kırışırsın. Aman gülsem ne olur, iki facelift yaparım geçer.
Bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Bu şeye Access Consciousness'a girdin. Sendeki dönüşümler, eğitmen oldun sonra. Peki kimi seansla ya da bir eğitimle hangisi böyle wow dediğin bir değişim dönüşüm neler var? Seni görenler de mutluluklar, öpücükler, her şeyi yolluyorlar.
<laughs> Hepsini çok çok seviyorum gerçekten. Canım takipçilerim, danışanlarım, dostlarım, arkadaşlarım, canımlar.
Evet.
Şöyle
Beni takip edin diyormuş.
yani o kadar çok ki bundan çok daha iyisi nasıl olur? Böyle bazen oturup ağlıyorum. Şükran gözyaşları, o insanların ya bunun parayla, pulla bir karşılığı yok.
Ya, ya.
Oturup böyle bayağı böyle hüngür şakır ağlıyorum. Hiç unutamadığım bir kişi var. Bir bayram günüydü. Bundan aşağı yukarı 4 yıl kadar önce. Ben bayramlarda evde olurum genelde ya da yalnızlığı seçerim. Çok fazla sevmem ziyaret olayını. Biri aradı. Bayramdan Arife'ydi çünkü aradığında seans istiyor ama ağlayarak. Dedim ki bayram bayram, bizim bayramda böyle olsun, gel. Bayramın birinci günü seansa geldi. İntihar aşamasında. Gerçekten ölmeyi düşünüyor. Burasına kadar gelmiş artık. Oturduk önce birlikte bir ağladık. <laughs> Ondan ya önce bir gazı çıksın, ne yapayım yani. Ben de dünden razı ağlamaya da gülmeye de. Bütün duygular bizim için sonuçta. Sonra şahane bir kolaylaştırma. Arkasından da sıkı bir bars seansı yaptım. Aradan bir hafta sonra tekrar geldi. 3-4 belki 5 seanstan sonra eğitim de aldı. İntihar aşamasından çıktığı gibi şu an yüzlerce insana bu yolda hizmet ediyor.
Wow, işte o onun için gelmiş aslında. O ağlamalar, travma, intiharı, seçimi bu şekilde oldu. O noktaya gelmeseydi, ben konuşuyorum senin adına.
Evet. Çok güzel kolaylaştırıcı.
Coşuyorum.
Meslektaş olduk.
Coşuyorum.
Eğitmen oldu. Ve gerçekten hatta arkamdaki şu tablo var ya, o yaptırdı. Çünkü bana demişti ki Nihal ya Kadıköy'de demişti boğanın karşısında heykeli dikilecek kadınsın demişti bana. Ay yok artık demiş. Yani ben bu hale geldim inanamıyorum kendime dedi. Sonra da tablomu yaptırmış. Heykelini diktiremedim ama tablonu yaptırdım diye. <laughs>
Bana da bir arkadaşım demişti. Bir gün biri demişti ki aman bu kız da polyanacı ya falan dedi böyle. O da arkadaşım bir Polyana'ysa Pollyanna, siz de polyanacı olun o zaman dedi. Hadi onun gibi polyanacı olun bari dedi.
Olur.
Eğer o polyanaysa dedi. Ben böyle dinliyorum, nötr yani hiçbir şey yok.
Peki.
Bir Pollyanna veya işte neyse. Çünkü nötrlüğü de çok iyi yapabiliyorum.
Aslında
Bu kız dedi, Tekirdağ dedi, sahiline dedi heykeli dikilecek biri dedi.
ya <laughs> çektik.
Ama Nihal'cim bak bu lafa dedim ya işte bir konu açınca aklıma bir şey geliyor. İlla bir ortak ilginç alanlarımız oluyor.
Evet.
Tekirdağ'da, bunu da görünce gülecekler dinleyenler. Bundan daha iyi nasıl olur? Tekirdağ'da benim evin karşısında bir park var ve havuz var parkın. Oranın ortasında kiraz sepetiyle tutan bir kız heykeli yaptılar o yıl.
Bundan daha iyi nasıl olur ya? Nasıl güzel.
Ve aynı bana benziyor. Saçlarımı toplayışım, elbise giyişim.
Çok güzel.
Yani bu kadar mı olur?
Oh.
Ne çok büyük, ne çok şey, tip de yani hani böyle bir şey halde, minyatür halde. Ay dedim heykelimi yapmışlar farkında değiller. Yani benzeri olmuş.
Başladım. Oh, bundan daha iyi nasıl olur?
Yansıması oluyor. Bir de şey olmuştu. Paris'ten bir resimle fotoğraf hocası, modellik de yaptım ben Tekirdağ'da.
Bundan daha iyi nasıl
Bir de şey yoktur işte bende ülke, şehir ayrımı hiç olmadı. Hep böyle kafamdan da o kafamda şey gelir. Sınırlar niye var derim, ipini çekerim böyle kafamda.
olur?
Oh be rahatladım derim <laughs> kendi kendime.
Olur.
Bayraklar falan hani bu şey değil. Karşı olma değil ama bütünsel görmek için, birlik bilinci için bu.
Ya kutupluluk olmasın diye aslında.
Hepsini
O da bir nevi sınırlar bir kutup.
tabii, tabii.
O kutupluluklar arınmak.
Çünkü adresimiz de var, telefonumuz var. O detaylar yerince gereken şeyler bu realite için.
Evet.
Ama bazen de genişlediğimiz için çok bakış açımız da bayağı geniş olduğu için o biraz şey oluyor. Hani nasıl enerji çekişlerinde genişliyorsak ben de kafamda otomatik onu yapıyormuşum. O hoca da Tekirdağ sergisine benim resmimi koydu.
Bundan daha iyi nasıl?
Tekirdağ sergisini tanıtıyor. Ben de bir kuzu elimde. Dedi ki bir <laughs> arkadaşımız, dedi bu Tekirdağ sergisi, bu kızın resmi ne var sergide?
O kız dedi Tekirdağ olmuş dedi. Bir Tekirdağ halkı bile böyle Tekirdağ gibi olmamış dedi. Siz farkında değilsiniz dedi.
Ya. Bunlar
Yani o kadar tatlı vericiliğimiz var ki. Yani biz dediğin gibi ne zaman böyle oldum diyor.
çok
Aa, ben de Tekirdağlıyım demiş. Ben 22 yıl yaşadım canım benim.
Elifciğim, ben de baba tarafım Edirne'ye göçmüş. Edirne, babadan Edirne'liyim. Yani Yugoslav göçmeniyiz ama Edirne'ye göçmüşler. Yani <laughs> o yüzden bu kadar oynağız.
Oralı değilim ama orada yaşadım. Yani dediğim gibi o orada olmanın verdiği güzellik uzmanıydım.
Olur.
Ben de kadınlar hep güzelleştiriyor.
Şimdi ruhlarından başladık işe.
Evet, evet, evet. İç şeyleri daha da evet.
Evet.
Dıştan yaptık, şimdi içine de aldım diyorum. Hep de öyle derim zaten. Bu ne ya? Hep temizlik yapıyorum diyorum.
Aynı olur.
<laughs> Şimdi yaratım da var tabii ki orada yaratım, yetenek açmalar da var. Muhteşem. O da çok güzel olmuş. Onun dönüşümü de gerçekten muhteşem olmuş.
Hı hı.
Şimdi neler yapıyorsun? Bars kolaylaştırıcı ve eğitmeni.
Hı hı.
Başka neler yapıyorsun? Neredesin? Kendini tanıt.
Ay canım, ben Access Consciousness'ta Access Bars kolaylaştırıcısıyım. Access Facelift kolaylaştırıcısıyım. Aynı zamanda beden prosesleri bir günlük kolaylaştırıcısıyım. SOP tabii ki benim meşhur SOP'im. SOP uygulayıcısıyım. S seansı uygulayıcısıyım. Bundan daha iyi nasıl olur?
Hepsi elle yapılıyor. SOP'u elle, pardon dokunarak yapıyor. İkisi de elle de.
Tabii tabii. S dokunarak fasya tabakasında çalışıyor bedende. SOP ister online ister canlı, hem alanda hem enerjitik olarak bedende çalışıyor SOP. Eller gidiyor öyle.
SOP başka ama değil mi? Ha pardon SOP tamam SOP oluyor pardon. Tamam.
Çok başka. Hı hı.
Tamam SOP o. SOP o.
SOP Senfoni Olasılıklar Senfonisi.
Tamam. SOP tamam. Evet, olasılıklar sefası muhteşem gerçekten onu da yapman çok büyük bir katkı.
Hayır. Nur.
Neredesin? Yerin nerede? İstanbul'dasın.
Moda, İstanbul Moda'dayım.
Çok güzel.
Pandemide ofisimi kapattım. Şu an home office. Çok keyifle, bilinçle beraber çalışıyoruz diyeyim.
Değil mi?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Yaratım alanını açtın her zaman.
Kesinlikle
Online'ımız da çok güzel zaten. Her yere ulaşabiliyoruz.
devam ediyor. Her anlamda şahane seminerler devam ediyor. Eğlenceli, bol katkılı, evet seminerler foundation tadında neredeyse, öyle diyeyim.
Tamam. Oh ne güzel. Öyle bir program olursa ben yayınlarım da açığım. Herkesin yayınlamaya da açığım. Ne kadar duyurursak, bilince ne kadar katkı olursak, kimlere ne şekilde ulaşırsak kişiler seçsin diyorum.
Evet.
Hani ben şu kişiyi diye vurgulamak yerine kişiler seçsin kendi enerjisini, kimlere yakın, kimlere
Kime akıyorsa yani.
Bak bu konuda kısa bir şey anlatacağım.
Tabii ki.
Ben 2015'te seçtim Access'i. Şöyle oldu. Neden benim gibi olamıyorlar? Hani o neşe, doğallık, aa, bunların algıları kapalı. Evet dedim, bunların beynini açacağım ben dedim böyle. <laughs> Algıları kapalı dedim. Ve internette bayramın birinci günü benim de çok ilginç. İlk kez böyle sakin oturuyorum. Çok yoğunum. 5000 dakika telefonla konuşmam var. Yani aramalar, şeyler o kadar yoğun bir anda oturduğunda böyle tuhaf geliyor oturmak bile. Telefonu bile karıştırmak yani şey gelmişti. Orada işte Access'in noktalarını görünce aa dedim, buldum dedim ne yapacağımı dedim. Onlara ne yapacağım? Beyinlerini açacağım işte. Ve bir yıl ben alamadım seçtiğim halde. O kişi yaptım olmadı, ben denk getiremedim. Bir şeyler oldu oldu. Sonra artık böyle kesin alacağım. 31 Temmuz, bir yıl geçti arada.
Hı hı.
Ertesi gün biri var. Yetişebilir miyim diyorum. Düğünden çıkıyorum. Ondan sonraki biri var. İki kişi başka yerde var. Ve hiç tanımadan seçtim gittim yani. Kişiyi de ediyor. Sen o kimden alacağını sürdüren kişiyi seçmişim. O bir yılda seçtiğim kişiler bırakan kişiler oldu. Çok ilginç. Yani o da fark etmiyor ama öyle denk geldi. Çok teşekkür ederim. Şimdi izleyenlere, evet, izleyecek olanlara Access Consciousness'dan bir tane bize bir araç ya da proses neyse hediye eder misiniz?
De işte aha yazamıyorum. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Benim bir tane Telegram'da sihir grubum var. Nihal'le Sihir grubu. Oradan aklıma geldi zaten proses deyince. 28 gün şahane bir çalışma yaptık orada. Ve herkesin genel olarak %80 sorusu para üzerineydi. Para ile ilgili ne yapabiliriz diye. Tabii ki bir iki kelimelik, bir iki soruluk, bir iki proseslik bir şey değil. Hani bunu bu kadar küçültmek hiç istemem. Fakat para ile ilgili benim çok sevdiğim bir proses var. Bunu paylaşabilirim arkadaşlarımla tabii ki.
Hadi bakalım.
Şimdi para bir enerji. Hepimiz biliyoruz. Bizler nasıl bedenlenmiş enerjilersek, para da işte kağıttır, altındır, öyledir, böyledir bir enerji. Ve bizler parayı enerji olmasına rağmen bir kendimizden dışlıyoruz. Aslında moleküllerimizde var. İki, parayı kendi arasında bile kutuplaştırıyoruz. Ucuz ve pahalı diye.
Hem para bir enerjidir diyoruz. Bir sürü prosesler yapıyoruz, görüyorum. Bir de sonra da aa sen ucuzsun, sen pahalısın. Pardon, o bir enerji. Enerjinin ucuzu pahalısı olur mu? Şimdi parayı bu kadar seçerken, parayı kendi enerjinizden ayrı tuttuğunuz, kutuplaştırdığınız, hatta kendi arasında bile bu ucuz, bu pahalı diye, yok yabancı para değerli, Türk parası değersiz diye kutuplara ayırdığınız her yeri şimdi yıkıp yaratımlarınızın tümünü iptal eder misiniz lütfen?
Edelim.
Ben temizlik cümlesini alandan söylüyorum. Çünkü sosyal medyada söylememiz pek uygun değil. Bilenler söyleyebilirler ama şu an gerçekten alanda o temizlik yapılmıştır. Katkısı bol olsun herkese.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Nasıl olur?
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben
Herkese katkı olsun. YouTube'umda da tekrar izleyebilirler. Muhteşem o sıcaklığın, o enerjin geçti. Herkese de yayılmıştır.
çok teşekkür ederim.
<laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, Bilince Kimler Davetkâr programımın konuğu Nihal Coşkun'la programımızı tamamladık. Bundan daha iyi nasıl olur? Aynısını YouTube kanalımda, Bütün Herkes El Ele kanalımda yayınlayacağım. Herkesin de abone olması için neler mümkün diyorum. Nihal Hanım'a da tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben
Moda'da ve online'da ona ulaşabilirsiniz. Bana da ulaştığınızda ona yönlendiririm. Çok teşekkür ederim.
çok çok
Görüşmek üzere. Öptük.
çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sağ olun.